Herkese iyi günler. Bugün birlikte çift renkli sepet örgüsünü çalışacağız. İster düzden ister tersten yapabilirsiniz. Modelin arkası da bu şekilde. Her iki tarafta rahatlıkla kullanılabilir. Bir taraf mavi, arkası beyaz. Araları istediğiniz kadar verebilirsiniz. Ben üçer ilmek vermişim. Araları da ikişer ilmek vermişim. Dediğim gibi istediğiniz kadar verebilirsiniz. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım. 3 ilmek baştan alıyorum. İki rengi birlikte örüyorum. Bakın şimdi. Modelimi oluşturmaya başlıyorum. Şuradaki ters maviyi yapayım. Mavi ipim benden tarafta, beyazım arka tarafta kalsın. Mavi ile maviyi, beyazla beyazı öreceğim. Lastik örer gibi. Mavi ile ters, beyazla düz. Renklerim hep aynı tarafta kalacak. Mavim benden tarafta, beyazım arka tarafta kalacak. Devam ediyorum. Araya geldim. 3 ilmek, iki rengi birlikte örüyorum. Tamam. Bu defa da düz mavi öreyim. Şunu. Şimdi bu defa iki ipi birden elimde tutmam gerekiyor. Terste olduğundan biraz daha farklı. Beyazımı örüyorum. Ters. İkisini birden arkaya aldım iplerimin. Maviyi düz örüyorum. İkisini birden öne aldım. Beyazım. Arkaya aldım. Maviyi ördüm.
Beyazım, mavim. Motifin sonuna kadar bu şekilde. Motifimi oluşturdum. Normal düzlerimi iki renkle birlikte örebilirim. Arka taraftayım. Baştaki ilmeklerimi normal örüyorum. Motifimin olduğu yere geldim. İki ipimi birden tutmaya gayret ediyorum. Maviyi ördüm. İkisini birlikte tutup beyazı ördüm. Evet. Aradayım. 3 ilmeğimi normal örüyorum. Şimdi ters motifime geldim. Mavi ipim arkada, beyaz ipim benden tarafta. Düz motifle ters motif arasında biraz farklılıklar var. İpi tutma açısından. Tamam. 3 ilmeğimi normal örüyorum. Sıram tamamlandı. Motifim oluşmaya başladı. Ben 6 ya da 8 sıra ördüm. Siz istediğiniz kalınlıkta, genişlikte örebilirsiniz. Ben biraz ilerleyeyim, birazdan geliyorum. Biraz ilerledim. Artık kesmek istiyorum bu motifimi.
Şimdi baştaki ilmeklerimi normal örebilirim. Düz ilmeklerimi gideceğim. İkisini birlikte alacağım. Mavi ve beyaz iplerimin ikisini birlikte düz alacağım. Baştaki ilmeğim ters duruyordu. Onu dönük görünmemesi için çeviriyorum. İkisini birlikte alıyorum. Baştaki düzümü çevirdim. Dönük durmaması için ikisini birlikte aldım. Şimdi sıra düz ilmeklerimi almaya geldi. Burada beyaz ilmeklerim yön değiştirecek. Ayrıca mavi ile yerde değiştirecek. Evet. Mavi ile beyazı yer değiştiriyorum. Dönük görünmemesini isterim. Evet. Bu kadar. Düz ilmeklerim de tamamlandı. Sıramı bitirebilirim artık. Çift taraflı sepet modelim. Bu şekilde. Herkese iyi çalışmalar.